Herkese merhaba, mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler. Evet, cumartesi gününe yine geldik. Cumartesi günü sizin sorularınızı ben seslendiriyorum. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda, yanıtlarını da Bayram Bey'den alacağız. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları.
Evet, ilk izleyicimizle başlayalım. Tolga Sarı der ki, Bayram Hocam iki konuyu anlamıyorum. Bir, bankalar merkezden %9'la alıp neden %30'la veriyor millete? Yani bankalar neden böyle yapıyor? Enflasyon diyorlar ama zaten para hazır geliyor bankalara. Yani bankalar parayı kendisi basıp vermiyor. İki, FED para yakıyor kavramı nedir? Sonuçta FED faizi arttırıp dolar topluyor. Lakin zamanı gelince bu doları tekrar vermeyecek mi piyasaya? O zaman daha vahim olmayacak mı durum? Yani yakılan bir şey yok ya ortada diyor. Teşekkür de etmiş Tolga Bey.
Şimdi önce birinci sorudan başlayalım. Şu an hatta Fed'den başlayalım. Daha iyi. Fed geçmişten gelen ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Neden yaşıyor? Müthiş bir parasal genişleme yaptılar. Olmaması gereken bir parasal genişleme yaptılar. Bu parasal genişlemelerin bedelini ödüyor. Şimdi bu parayı piyasadan toplaması lazım. Gelecek bu parayı piyasaya verme ihtiyacı yok. Olması gereken de daha fazla piyasaya para verildiği için talep enflasyonu körüklendi. Pandemiyle de bir miktar para verildi. Bunun mantığı var ama daha öncesinde, çünkü bu parasal genişleme 2008'den itibaren başladı. 2008 krizindeki Lehman Brothers kriziyle, konut kredileriyle, mortgage kriziyle başladı. Bugüne kadar geldi. Şimdi bu parasal genişlemeye Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kadar ihtiyacı var mıydı? Yani Merkez Bankası bilançosunu yaklaşık 8,5-9 kat büyütmeye ihtiyacı var mıydı? Yoktu. Bunun bedeli şimdi enflasyon olarak ödüyor. Düşük faizi sıfıra yakın faizden sen piyasaya parayı pompaladın, enflasyonu patlattın.
Evet.
Şimdi bu parayı çekmen lazım. Bizim dediğimiz gibi herkesin gözü faizde, Merkez Fed'in yapacağı faiz ayarlaması ama asıl olan şey yine dediğimiz gibi piyasadaki fazla paranın emilmesi. Onu hızlandırmaları lazım.
Evet.
Faiz tamam ama asıl olan bir de bu. Tabii parayı bir anda dengesiz bir şekilde çekerseniz ekonomideki dengeleri de alt üst edersiniz. Yavaş yavaş ama kararlı bir şekilde FED çekmeye devam ediyor. Etmek zorunda da zaten. Dolayısıyla bu parayı tekrar piyasaya vermek zorunda değil.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Evet. Peki diğeri, bankalar merkezden 9'da alıp neden 30'da veriyor millete diye de sormuş. Yani sonuçta bankalar kendisi basıp vermiyor diyor.
Söyleyelim. Şimdi bakın bir kere bankalar Merkez Bankası %9 ödüyor ama bankaların parasal kaynağının tamamı oradan kaynaklanmıyor. Yani Merkez Bankası'ndan gelmiyor. Ve bunun karşı merkez bu verdiği parayı %9'a verdiği parayı gidin diyor devlet tahviline yatıracaksınız veya hazine bonosuna yatıracaksınız. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bankada zorunlu koşuldu.
Evet.
İşte TL mevduatın varsa şu kadar alacaksın, dövizde şu kadar mevduatın varsa onun 3 katı kadar şöyle alacaksın şeklinde Bunları örnek olarak veriyorum. Bankada zorladı. Bu da bizim Türkiye'nin bir yıldaki iç borçlanmasını %100'ün üzerinde artırdı. Yaklaşık 4 trilyona yakın bir iç borcumuz oluştu. Yaklaşık 1 trilyon civarında, 1,5, 1,3 trilyon civarındayken 4 trilyona yakın bir iç borcumuz oluştu. Bunun sebebi ne? Bankalar Merkez Bankası'ndan aldıkları, gecelik piyasadan aldıkları veya haftalık repo piyasasından aldıkları paraları, %9 aldıkları paraları aslında hazineye borç veriyorlar. Kredi maliyetleri öyle oluşmuyor.
Evet.
Hazinenin de faizleri, borçlanma faizleri diktiğim zaman %10'lara geldi. 1-1,5 puan. O bankaların Merkez Bankası'nın düşük faiz politikasından, yani bu parayı piyasaya aslında para sürmek demek. Düşük faizle aldıkları parayı aslında ticari kredilere yansıtmıyorlar.
Hı hı.
Nereye götürüyorlar? Götürüyorlar, hazineye borç veriyorlar. Bankalar çünkü zorunluluklar getirdi. Sen şu kadarını bulundurmak zorundasın diye.
Evet.
Sürekli işte bunun için diyor bankada sürekli başımız dönüyor. Her yeni tebliğinize uymak için günlerce çalışıyoruz diye. Yıl sonu geldi, insanlar artık yoruldu. O kadar çok değişiklikler yapıldı ki insanlar yoruldu hakikaten. Finansçılar da yoruldu. Çünkü zamanın büyük bir kısmını bunlara kafa yorarak geçiyorlar.
Evet.
Yani işlem yaparak değil, bunlara kafa yorarak geçiyorlar. Bu sefer ne oluyor? Kredilerde bir durağanlık oluşuyor. Çünkü o safhaya bakamıyorlar. Merkez Bankası'nın hızına yetişmekten, bu düzenlemelerine yetişmekten insanlar piyasalarla ilgileniyor. Bankaların kredi verdikleri para daha çok mevduattan geliyor. Merkez Bankası'ndan gelmiyor. Çok azı Merkez Bankası'ndan bu %9'dan geliyor. Daha çok mevduattan, topladığı kaynaklardan ve öz kaynaklarından.
Hı hı.
Dolayısıyla oradaki maliyet yüksek. Şimdi %30'lara çıkacak. Ne olacak? Kredi faizleri de yükselmeye başlayacak şimdi. Hani Sayın Nebati önceki gün ne diyordu?
Evet, piyasa faizlerini kurtarmayın.
Piyasalarında tek haneli faizlere gelmesini bekliyoruz. Gelemez kardeşim tek haneli faizler. Nasıl gelecek? Bankalarınızı nasıl finanse edeceksin? Hem diyorsun ki bankalara TL mevduatını artır. TL insanların dövizden TL'ye geçmesi için faizleri, mevduat faizlerini, aylık mevduat faizlerini yıllık %30'un üzerine çıkarması lazım. Yıllık faiz.
Evet.
O zaman kredi faizi nasıl düşecek? Nasıl düşeceksiniz? Mümkün mü? O zaman kredi faizi de bunun en az 10-12 puan üzerinde olması lazım. Çünkü bankaların bir genel geliri, faiz giderleri var, bir de genel gelirleri var. Bir de kar etmesi lazım. Enflasyona karşı sermayesini koruması lazım. Ya nasıl yapacak bankalar? O zaman %40'lar üzerinde bir faizle karşı karşıya kalacaksınız.
Evet. Dün dediğiniz gibi kusursuz dengesizlik.
Dolayısıyla bu pek mümkün değil. Evet. Kusursuz, dengesiz yani.
Evet. Evet. <chuckles> Peki o zaman Osman Bey'e geçelim.
<laughs>
Osman Munar Serke, çok önemli bir tespit. Dolar bazında %63 artış, Amerikan enflasyonunu çıkarsak bile sabit değerle %55 artış. Böyle giderse patlama kaçınılmaz olur herhalde diye de bir yorum yapmış.
Evet, maalesef durum o yani, yapacak bir şey yok. %63 artış çok önemli. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz ama bir türlü anlamak istemiyor kimse. Önümüzdeki dönemde işte kusursuz dengesiz dediğimiz bu. Yani ekonomi bir dengeler manzumesidir.
Hı hı.
Tamam mı? Bu dengeler hepsi karma karışık oldu şimdi. Hani Halk tabirle Arap saçına döndü derler ya, her şey birbirine girdi.
Evet.
Yani bu dengeler, kendi aralarındaki dengeler gitti, her şey birbirine girmişti. İşte böyle olunca işte kusursuz dengesizlik oluşuyor. Bu sefer yönetemiyorsunuz, yönetememeye başlıyorsunuz. Şu an yönetilemiyoruz. Şimdi sıkıntı burada. Alınan bir kararın neye ne şekilde etkiyi, sonuçta EBO'nun büyüme ve enflasyon etkisi ne olacağını kimse bilmiyor. Kendileri de bilmiyorlar. Bilseler bugün ki halde olmayacağız zaten. Kendileri de bilmiyor.
Evet, öyle görünüyor. Peki, bir diğer izleyicimize geçelim. Çınar Bey der ki, dolardan neden bahsetmiyorsun?
Dolardan her gün bahsediyoruz zaten. Bahsediyoruz. Niye bahsetmiyoruz? <laughs> Bahsediyoruz. Yani şimdi şöyle söyleyelim. Şimdi Amerika faiz artışını muhtemelen 50 baz puanla tutacak. Bunun altında yapamaz.
Evet.
Şu anki gelen veriler de bunu gösteriyor. 50 baz puana doğru olması gerektiğini gösteriyor. Ama Avrupa Birliği 75 baz puan artırmak durumunda. Çünkü Avrupa'daki enflasyon gerçekten ürkütücü. Yani onlar için ürkütücü, bizim değil. Bizim aylık enflasyonumuz zaten o kadar.
Hı hı.
Bizim için ürkütücü değil de onlar için ürkütücü. Çünkü insanlar bilmiyor, enflasyonu bilmiyor. 70-80 senedir. Yeni öğrenmeye başladılar. Böyle büyük enflasyon. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda yaşamışlar. Bize döndüğümüz zaman dolarda olacak şey, eğer net hata noksan kaleminden gerçekten her ay 8-10 milyar dolar gelirse seçime kadar bunu götürebilirler. Bu para gelir mi? Şimdi soru burada.
Garantisi yok.
Ya kimse bilmiyoruz çünkü nereden kaynağını bilsek deriz ki ya buradan düzenli olarak gelir. Düzenli olarak gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz. Ve rakamlar, veriler kamuoyuyla, oyuyla yeteri kadar paylaşılmıyor. Ne yapıyoruz? Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamalar veya Merkez Bankası bilançosunu didik didik analiz ediyoruz. Oradan bir takım sonuçlara ulaşmaya çalışıyoruz. Oradan ulaştığım Merkez Bankası bilanço, sonuçta bilançoyu çok fazla karartamazsınız. Yani TÜİK işte enflasyonu açık, az açıklar, çok açıklar, işte rakamlarla şöyle öyle böyle ama Merkez Bankası ayrı bir şey. Sonuçta toplarsınız, bankaların bilançolarına gittiğiniz zaman, Merkez Bankası hükümlerine gittiğiniz zaman oradan da bir takım şeyler çıkarabilirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla Merkez Bankası verilerine baktığım zaman şu an döviz girişinde bir düşüş var. Yani şöyle bir tablo çizin, basit bir tablo, rahat anlayacak, herkesin anlayabileceği bir tablo. Bir, sanayi üretimi düşüyor. Kapasite kullanım oranı düşüyor. Bu neyi getiriyor? Daha az ihracatı getirecek, daha az döviz girişi olacak. Cari işlemler dengen dış açığın artacak, cari açığın artacak. İçeride de enflasyonu görülecek çünkü mal bulmakta zorlanacağız.
Hı hı.
Tablo bu. Devam edelim. Ödemeler dengesindeki sıkıntılar devam ediyor. Dış borçlanman devam ediyor. Bunu sürdürmek zorundasın. Nasıl sürdüreceksin? Bankalar harıl harıl sendikasyon kredisi alıyor. Bakıyor arka arkaya her gün bir bankanın, iki bankanın sendikasyon kredileri aradığını görüyoruz ve buradaki borçlanmaları da bankaların düşmeye başladı. İşte çeviremiyorsun, rollover edemiyorsun.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye döviz girişinde ciddi bir zayıflama olacak. Bunu nasıl karşılayacaksınız? Bunun karşılığında döviz yükümlülüklerin artıyor. Özellikle ithalat dolayısıyla artıyor. Ham madde ithalatı ve yarı mamul mal ithalatı dolayısıyla artıyor. Şimdi burada iki tane tercih var. Bir, döviz bir kere Baskılanmak ya devam etmek istiyorlar ama döviz gelişi zayıflayacak. Bunu nasıl kapatacaklar? Bu sorunun cevabını bulmak lazım.
Hı hı.
Başkası içeride şirketlerin kapasite kullanım oranları düştüğü için üretim azalacak. Üretim azaldığı zaman piyasada mal arzında yavaşlama olacak. Mal arzı azaldığı zaman fiyatlar patlamaya gider, enflasyona gider. Bunun karşısında piyasada eksik kalan malı nereye tamamlayacaksın? Rahmetli Özal bunu ithalatla tamamlıyordu. Peki ithalatla tamamlamaya tüketim mallarına yöneldiğin zaman ne olur? Dövize ihtiyacın olur.
Hı hı.
Şimdi orada da bir sıkışıklık başlıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
İşte bunları çözmek çok ciddi mesele.
Neyse böyle.
Ankara'nın çözme gibi bir niyeti yok zaten. Sıkıntı burada. Yani ekonominin gerçekten ekonomi bir bilim olduğunu, sonuçlarını rakamlarla ifade edildiğini bir türlü anlamıyor.
Biz de umut ediyoruz sadece anlamaları konusunda. Peki Yusuf Bey'e geçelim o zaman.
İnşallah.
Yusuf Öksüz der ki, darphane altın basacakmış herhalde. Diğer rafinelerde olduğu gibi altın siparişi verebilecek miyiz? Yanıtlarsanız sevinirim demiş.
Darphane doğrudan halka benim bildiğim satış yapmıyor. Altın sipariş verebilirsiniz. Kuyumcular arasıyla zaten bunu yapıyorsunuz. Kuyumcular arasıyla darphane basri altın nedir? İşte reşattır, cumhuriyettir, çeyrektir, yarımdır vesairedir.
Hı hı.
Bunları zaten piyasadan dilediğiniz kadar alabiliyorsunuz ama altına da yönelilmesini istemiyor. Çünkü altın talebi arttıkça senin döviz çıkışın artıyor. Altın geliyor, döviz gidiyor niye?
Evet.
Altın önünü kesmeye çalışıyorlar şu an. Kesilebilecek bu, bunu hep beraber göreceğiz ama altın önümüzdeki günlerde ekonomik şekilde giderse yükselecek diye ben görüyorum maalesef. Dışarıda dengeli bir seyir izlese de ki Amerikan dolarının faizi azaldıkça altın yukarı gider.
Hı hı.
Türkiye'de buna rağmen altın fiyatları yükselir enflasyondan dolayı.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum cevaplarınız için. Tabii izleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Hafta sonu vakit ayırıp bizi izledikleri için. Pazartesi günü görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları.
Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.